on altıncı sorumuz. üç tane e, havuz verilmiş. Birer kenarları kesişmektedir. Evet. Yetişkin havuzun alanı elli metrekare, çocuk havuzu verilmiş, bebek havuzu verilmiş. Buna göre bu üç havuzun oluşturduğu geometrik şeklin çevre uzunluğu kaç metredir? Tüm havuzlar kare şeklinde diyor. elli ise buraya A'ya A dersek ne olacaktır? A kare elli, A'mız kök elli, yani yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki. Aynı mantıkla bu da karekök otuz iki olacaktır. Bu on altı çarpı iki olduğundan dört kök iki. Ee, bebek havuzuna baktığımızda o da dört çarpı ikiden iki kök iki e, metre olacaktır bir kenar uzunluğu. Bize diyor ki geometrik şeklin çevre uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar bakın toplaya toplaya da gidebiliriz. Burası beş kök iki. Burası da beş kök iki. Burası nedir? Bu tamam beş kök iki idi. Buraya kadar dört kök iki ise buradan kök iki geliyor. Burası dört kök iki. Bu dört kök iki, bu iki kök iki. Buradan farkları iki kök iki gelir. Burası da iki kök iki. Burası iki kök iki, iki kök iki. Burası dört kök iki. Burası da beş kök iki. Toplayalım bunları. E, katsayıların toplamımız yeterli olacak. beş, on, on bir, dört daha on beş, on yedi, iki daha on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi yedi, beş tanedir. otuz ikidir. otuz iki kök ikidir tabii. Tüm çevre uzunluğumuz, doğru yanıtımız B seçeneğidir.